Arkadaşlar merhaba. Bugün 22 Aralık Pazar. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Şimdi sizlerle bazı haberleri paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikli olarak arkadaşlar resmi gazetede Cumhurbaşkanı kararı var arkadaşlar. Burada şirketlerin yapmış olduğu temettü ödemelerinde vergi kesintisi vardı. Bu vergi kesintisi %10'du arkadaşlar. Bu vergi kesintisi %10'dan %15'e çıkarıldı. Madde 2 5520 sayılı Kurumlar Vergisi Kanunu'nun 15. maddesinde yer alan vergi kesintisi oranları hakkındaki 12.01.2009 tarihli ve 2009 sayılı Bakanlar Kurulu kararının eki kararın 1. maddesinin 1. fıkrasının 9 numaralı bendinde yer alan %10 ibaresi %15 şeklinde değiştirilmiş. Şimdi 5520 Kurumlar Vergisi Kanunu'nda arkadaşlar 15. maddede kar ve zarar ortakları belgesi karşılığı ödenen şirketlerle alakalı kar payları kısmı var. Alınan karara göre şirketlerin nakit kar payı ödemelerinde uygulanan %10 stopaj kesintisi artık %15 olarak uygulanacak arkadaşlar. Ve temettü almaya hak kazanan ortaklar daha yüksek oranda böylelikle kesintiye uğramış olacak. Yani şöyle arkadaşlar, diyelim ki brüt 10 TL şirket temettü dağıtma kararı aldı. Burada %10 kesintiyle nette yatırımcı 9 TL temettü alıyordu. Bundan sonra 10 TL brüt temettü ödemesinde şirketin net olarak yatırımcı 8,5 TL temettü ödemesi alacak arkadaşlar. Evet, burada tarihler resmi gazete 22 Aralık 2024 Pazar ve 21.12.2024 tarihli 9286 sayılı Cumhurbaşkanı kararının eki kararı, böyle bir haber paylaşıldı arkadaşlar. Bunu da sizlere olduğu gibi aktarmak istedim. Bir de Merkezi Kayıt Kuruluşu nezdinde pay senedi yatırımcı sayısı Borsa İstanbul'da halka arzların yeniden başlamasına bağlı olarak 1,5 ay sonra tekrar 7 milyon seviyenin üzerine çıkmış. Merkezi Kayıt Kuruluşu'nun açıkladığı yatırımcı ve hesap sayılarına göre pay senedi yatırımcı sayısı 20 Aralık itibariyle 7 milyon 30 bin kişi olmuş. 9 hafta üst üste düşen pay senedi yatırımcı sayısı en son 1 Kasım tarihinde 7 milyon seviyesinin üzerini görmüştü. Sermaye Piyasası Kurulu 2 ay aranın ardından önceki hafta 2 halka arz başvurusuna onay verdi ve Çağdaş Cam Sanayi ve Ticaret AŞ ve Sümer Varlık Yönetimi AŞ'nin halka arzları gerçekleştirildi. Aynı hafta pay senedi değeri ise 13.71 trilyon TL'den 13.26 trilyon TL'ye geriledi. Merkezi Kayıt Kuruluşu'nda kayıtlı toplam hesap sayısı da 85 milyon 570 bin hesaptan 85 milyon 680 bin hesaba çıkarken yatırımcı sayısı ise 36 milyon 30 bin kişiden 36 milyon 60 bin kişiye yükselmiş. Tabii büyük ihtimalle halka arzlardan kaynaklı olma ihtimali yüksek arkadaşlar. Bu yükselişin sebebinin. Bakalım, ben de merak ediyorum bu verginin artması yarın borsa nasıl buna tepki verecek? Kar payı ödemelerinden alınan stopaj vergisi %10'dan %15'e çıkarılıyor. Armada Gıda'da halka arz olacak. Halka arz tarihleri açıklandı. Çarşamba günü başlıyor arkadaşlar. Talep toplama 25, 26, 27 Aralık 2024 olarak belirlendi. Halka arz için bireysele eşit dağıtım yöntemiyle 3 iş günü süresince talep toplanacak. Halka arzda bireysel yatırımcılara 27 milyon 498 bin lot hisse dağıtımı yapılacak. Burada kişi sayısına göre dağıtılabilecek olası lot miktarlarını sizlerle paylaşacağım. Halka arza eğer 300 bin kişinin katılması halinde 91 lot düşüyor. 400 bin kişinin katılması halinde 68 lot, 500 bin kişinin katılması halinde 54 lot, 750 bin kişinin katılması halinde de 36 lot düşüyor arkadaşlar. Rakamlar tabii ki katılımcı sayısının artması ya da azalmasına göre değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Borsada son bir yılda zirveden en uzak hisseleri de sizlerle paylaşacağım. Yani zirve görmüş olduğu seviyeden en fazla düşen, en fazla düşüş yaşayan hisseleri paylaşacağım. Peker Gayrimenkul birinci sırada arkadaşlar. Zirveden düşüş yüzdesi %84.29. Reeder Teknoloji ikinci sırada, görmüş olduğu zirveden düşüş yüzdesi, yani son bir yılda görmüş olduğu zirveden düşüş yüzdesi %81.91. Vera Konsept Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın düşüş yüzdesi %81.87. Birikim Varlık Yönetimi AŞ'nin düşüş yüzdesi %78.75. Bayrak EBT Taban Sanayi ve Ticaret AŞ'nin %77.69. Saray Matbaacılık, Kağıtçılık, Kırtasiyecilik, Ticaret ve Sanayi AŞ'nin yani SAMAT'ın %77.67. Agrotek Yüksek Teknoloji'nin %77.35. Beşiktaş Futbol Yatırımları Sanayi ve Ticaret AŞ'nin %77.1. Politeknik Metal Sanayi ve Ticaret AŞ'nin %74.43 ve Mega Polietilen Köpük Sanayi AŞ'nin de son bir yılda görmüş olduğu zirveden düşüşü %73.51 olmuş arkadaşlar. Bu haftanın önemli haberlerini de derlemeye çalıştım. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Pazartesi günü paylaşılan haberlerde Sanica Isı, Irak'ın Bağdat şehrinde 1200 villalık bir projenin altyapı ve üst yapı ürünlerinin temini ile ilgili 650 bin dolar tutarında proje anlaşması yapıldığı belirtildi.
Odine Solüsyon Teknoloji Ticaret ve Sanayi AŞ'nin haberinde de şirketin Turkcell İletişim Hizmetleri AŞ'den şebeke ve bulut platformlarının dönüşümü projeleri kapsamında toplam 13 milyon 40 bin 501 Amerikan doları, yaklaşık TL ile bakıldığında da yaklaşık 454 milyon TL yapıyor. Bu tutarda sipariş aldığı belirtildi. Şirketin Superonline İletişim Hizmetleri AŞ'den şebeke ve bulut platformlarının dönüşümü projeleri kapsamında toplam 3 milyon 141 bin 650 Amerikan doları, bu da yaklaşık TL ile bakıldığında 109 milyon 385 bin TL yapıyor. Bu tutarda sipariş aldığı belirtildi arkadaşlar. Vera Konsept Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'nin haberinde de şirket tarafından Ankara ili Çankaya ilçesi Çayyolu'nda 22.419 metrekare yüz ölçümü taşınmazın satış yöntemiyle özelleştirilmesi ihalesi kapsamında verilen teklif tutarı 2 milyar 125 milyon TL olup en yüksek ve en avantajlı teklifin şirkete ait olduğu ifade edildi. İhale süreci ile ilgili olarak resmi ihale sonucu açıklanması beklenirken ihale süreçleriyle ilgili gelişmeler yatırımcılar ve kamuoyu ile paylaşılacaktır dendi arkadaşlar. Bu 3 haber pazartesi günü paylaşılmıştı. Haftanın önemli haberlerini bir sonraki videoda devam edeceğim arkadaşlar. Bu videoyu fazla uzatmayacağım. Bundan dolayı videoyu burada keseceğim ama haftanın önemli gördüğüm haberlerini bir sonraki videoda sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.